Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Bus Simulator 2018 oynuyoruz. Bugün oyunu yeni indirdim abi. Hemen bir oynayalım dedim. Videosunu çekmeye başladım. Şimdi ben bunlara bir bilet falan veririm.
May I have a ticket, please?
Sonra oyunun şeyini, dış görünüşünü, aracın dış görünüşünü göstereceğim. Deneyimli. Ha, vuruyorum hemen.
Thank you. I need to purchase several tickets.
Haftalık düzenli 2 tane. Tamam. 4 TL vereceğim sana.
Thanks. A ticket, please.
4 TL değil gerçi, 4 dolar galiba. Haftalık düzenli miktar 1, tamam. Miktar 1, tamam.
I need a ticket.
Tek düzenli miktar 1. Tamam.
I think I'll need several tickets, please.
Günlük öğrenci. İki öğrenciye de benzemiyorsun ama hadi yine iyi. <laughs> Öğrenci miktar 3 tane.
Feels like we partied the whole night through a little song. I am so
Ben bir dışarı çıkayım abi. Otobüsümüzün dışı bu şekilde arkadaşlar. Mercedes otobüsümüz, yani son model ha. <laughs> Otobüsümüz bu şekilde işte, görmüş olduğunuz gibi. Ya baya güzel bir oyun abi. Ben bu oyunu çok beğeniyordum zaten. Oynamak şimdiye nasip oldu. Şimdiye kısmet oldu. Şöyle güzel bir poz verin ben. Gel gel gel. Heh. <laughs> Vallahi 10 numara 5 yıldız bir otobüs arkadaşlar. Sinyalimizi de verelim. Sinyali verdim mi adam hemen arkadan yol veriyor. Bak gördünüz. Şöyle çıkaralım ucunu.
I'm still not sure if I wouldn't be faster by bike.
Böyle böyle yaklaştırma arkadaşlar. Evet, yavaştan gidelim bakalım. Oyunu dediğim gibi dün indirdim. Daha yeniyim yani. Tabi biraz biliyorum hani oradan buradan izleye izleye biraz öğrenmedim değil. Oğlum ben niye dönüyorum sanki? Ama hani yine de tam olarak öğrenmek için biraz zamana ihtiyacım var arkadaşlar. Her şeyini öğrenmek için ayrıntılı bir şekilde. Yani devam eder mi etmez mi bilmiyorum. Hani şey yapmak, izlenir mi izlenmez mi ona göre çünkü vereceğim kararı. Ama umarım devam eder arkadaşlar. Umarım izlersiniz. Çeşitli oyunlar çekeceğim çünkü sonuçta. Hani hep Grand Truck Simulator çekmeyeceğime göre. Etraf müthiş yalnız ya cidden. Kısa bir sefer aslında bu. Hemen yan yana aldım durakları.
Gidelim abi.
Zellerman Research Center.
Bak bugün binenin haddi hesabı yok var ya. Bugün var ya iyi para kazanacağız ha. Şu önü açalım hemen abi.
That's what I call good service.
Hadi gelin bakalım.
One ticket, please.
Tek düzenli. Yazdır abi.
Thanks.
Devam.
I need a ticket.
Tek düzenli. Hemen bir tane tamam. 2.80 vereceğim sana.
Thank you. May I have a ticket, please?
Tek tür öğrenciymiş. Miktar bir tane. Tamam. Tamam. Haftalık. Sinyali falan verince burada
Next stop,
I was
yol veriyor arkadaşlar
North
way too late
araçlar.
Spoke.
Hani arkadan geldiği anda sinyal verseniz hemen duruyorlar.
at the old sawmill.
Öyle de güzel bir yönü var. Tabi direksiyon hassasiyet ayarlarını falan daha yapamadım. Onlara da bir bakacağım.
A rerun of season 15 of Winter of Passion revealed so much about what is happening now.
Hepsini tek tek bir gözden geçireceğim. Tabi bu seri devam ederse. Yoğun trafikteyiz arkadaşlar. Görüyorsunuz trafik bayağı bir fazla.
Hey, long time no see. What's your vacation? Sounds lovely. I think I'll book a vacation there for next year.
Taksit taksit gidiyoruz var ya. Sinyalimizi verelim hemen dönelim.
Next stop, North Spoke.
Oo, burada da bayağı kişi var ha.
That's what I...
Duruyorlar, gördün mü? Hemen yol veriyorlar. O yönü gerçekten çok iyi.
Next stop, South Spoke.
Çarptım lan. <laughs>
You know, yesterday Kitty caught a fish.
What? Aren't cats afraid of water?
Yeah, well, she hardly got wet. She was just lying there on top of the aquarium.
Hemen burada da bir tane durağımız var abi.
No, own battery drained again.
Ondan sonra son duraktayız.
Next stop, South Spoke.
Oo, bayağı bir kalabalık. Bayağı büyük.
Do you want to see a photo of my cat?
Evet arkadaşlar, buranın bilet işini de hallettiğimize göre şimdi yolumuza çıkabiliriz. Şöyle sinyalimizi tekrar verelim. Gelen giden yok gibi görünüyor. Hemen yola çıkalım abi. Zaten son durağa geliyoruz. Bundan sonraki, hatta bu önümüzdeki durak direkt son galiba.
Oh no, I fell asleep.
Bayağı bir yolcu aldık bugün. Şimdi onu bırakacağız. Sonra büyük ihtimalle beni şeye yönlendirecek. Hani garaja yönlendirecek. Ben burada bitiririm ama direkt.
Yesterday I bought some shampoo.
Evet, garaja yönlendirecek.
Uh-huh.
Görmüş olduğunuz gibi son durak. Kimse bilmiyor çünkü. Gençler, bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.